Ve in cadeluke, eğer seninle mücadele ederlerse, fekulillahu a'lemu bima ta'melun, Allah yaptıklarınızı daha iyi bilir de. Allahu yahkumu beynekum yevmel kıyameti fîmâ kuntum fihi tehtelifun. Allah kıyamet günü ayrılığa düştüğünüz hususlarda aranızda hükmedecek, haklıyı haksızı ayıracaktır. Elem ta'lem ennallâhe ya'lemu mâ fis-semâi vel ard. Bilmez misin ki Allah gökte ve yerde ne varsa hepsini bilir. İnne zâlike fi kitab. Bunların hepsi bir kitaptadır. Katında yazılıdır. İnne zâlike alallahi yesir. Bu Allah'a kolaydır. Ve ya'budûne min dunillahi. Allah'tan ayrı olarak öyle şeylere tapıyorlar ki malem yunezzil bihi sultanen. Allah onlara hiçbir kudret indirmemiştir. Ve ma leyse lehum bihi ilmun. Kendilerinin de onların ilah olabileceği hakkında bir bilgileri yoktur. Ve ma lizzalimine min nasir. O zalimlerin yardımcısı yoktur.